Şehitler hayli fazla olsa da bu ülke batmaz asla. Bir destan daha yazıldı o gece. Şehitlerin kanıyla her köşeye. Pare pare cennet bu vatan. Sen de verme, vermemişti atan. Bu bayrak için nice yiğitler verdik. Canımızı sırtladık, namerdi yere serdik. Bir kılıç misali vatan aşkıyla bilendik. Tankla, tüfekle gel, Türkler ayakta, dimdik. Direndik, yoktu imandan gayrı silahımız. Yaptıklarınız kalacak mı sandınız kayıtsız? Biz ki Yavuz'un, Fatih'in ve nicesinin gururuyuz. Sanmayın ki, sanmayın ki sineye çekilecek on beş Temmuz.
Bursa'nın Ulubat köyünden Bayraktan, Bayraktar Hasan yaklaşmıştı surların üzerine. İri parmaklarıyla gönderini sımsıkı kavradığı şanlı bayrağı, elindeki o kutsal emaneti surların üzerine dikmeyi aklına koymuştu Hasan. Hilalli sancağın surların üzerinde dalgalandığı anda düşman için her şey bitmiş olacaktı. Bu cehennem ateşinin ortasında koç yiğitler yiğidi Hasan, eğri kapı tarafından burcun üzerine çıkmayı başardı. Sancağı dikti o burcun üzerine. Fakat aynı anda mancınıkla atılan büyük bir taşın ağırlığı altında dizleri üstüne düşüverdi. Doğrulmaya çalıştı. Fakat aynı anda üstüne belki otuz, belki kırk ok birden yağdı. Oracıkta yere yığılıverdi. Peçevi'nin ünlü tarihinde Adem ejderhası olarak vasıflandırdığı dev cüsseli yiğit Ulubatlı Hasan'ın diktiği sancak o anda Bizans'ın tüm ümidini yıkıvermişti. Öte yandan sancağın Bizans surları üzerinde dalgalandığını gören Türk askeri coşmuş ve bir ok gibi ileri atılmıştı. Hazreti Muhammed'in müjdelediği tarih gelmişti. yirmi bir yaşındaki Sultan Mehmet Han secdeye gelerek Allah'a şükretti. O andan itibaren genç hükümdar ve kumandan Fatih ünvanını aldı. Seferhan Koçyiğit'in seslendireceği Fetih Marşı'yla Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaşta olduğumuzu hatırlayacağız.
Yelkenler biçilecek, yelkenler dikilecek. Dağlardan çektirilen kalyonlar çekilecek. Kerpetenlerle surun dişleri sökülecek. Yürü, hala ne diyor oyunda? Oynaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Sen de geçebilirsin yardan, anadan, selden. Senin de destanını okuyalım ezberden. Haberin yok gibidir taşıdığın değerden. Elde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Yüzüne çarpmak gerek zamanenin fendini. Göster, kabaran sular nasıl yıkar bendini. Küçük görme, hor görme, delikanlım kendini. Şu kırık abideyi yükseltecek taştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Bu kitaplar Fatih'tir, Selim'dir, Süleyman'dır. Şu mihrap Sinanüddin, şu minare Sinan'dır. Haydi artık uyuyan destanını uyandır. Bilmem neden gündelik işlerle telaştasın. Kızım sen de Fatihler doğuracak yaştasın. Delikanlım, işaret aldığın gün atandan yürüyeceksin. Millet yürüyecek arkandan. Sana selam getirdim Ulubatlı Hasan'dan. Sen ki burçlara bayrak olacak kumaştasın, Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Bırak, bozuk saatler yalan yanlış işlesin. Çelebiler çekilip haremlerde kışlasın. Yürü aslanım, fetih hazırlığı başlasın. Yürü, hala ne diye kendinle savaştasın? Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.
on beşinci yüzyılda bir Türk subayı seferden dönmektedir. Ordusu o kadar yol kat etmiş ama su bulamamıştır. Bayrağını yere değdirmemiş, nice zaferler kazanmış koca ordu neredeyse susuzluğa yenilmek üzeredir. Tam ümitlerini kaybetmek üzereyken bir Türkmen kadını belirir uzaktan. Elinde kocaman bir ayran bakracı. Önüne çıkan askerlere elindeki tası doldurur verir. Kimisinin matarasını doldurur. Bütün askerlere ayran içirir. Yine de ayranı bitmez. Matarası dolu askerlere bir daha seslenir. Oğul, uzat mataranı doldurayım diye. Askerler cevap verirler. Ana doludur. Ana doludur. Ana doludur. Bu hikayeyle birlikte Yasin Karaçoban'ın seslendireceği Önce Vatan şiiriyle Anadolu'yu karış karış gezeceğiz.
Dadaşım ben, kartal bakışlı, Nene Hatun'dur soyum. Mağrursa bir gün Erzurum, huzur içinde Aziziye benim eserim. Allah'a dayanır her işin başı, önce vatanım derim. Antepliyim ağam, Şahin derler adıma, mirastır bana yüreğimdeki kurşun, mavzer mavzer duruşumla, er oğlu erim, toprağından alırım ekmeği aşı, önce vatanım derim. Maraşlıyım ben edem, dağ deler bakışım, dedemdir Sütçü İmam, acı bal eyleyen menziledir seferim.
Yüreğimle beslerim kurdu kuşu, önce vatanım derim. Kat koşum Elazığ'dan, çayda çilesmiştir asaletim. Efkar efkar üstüne söylenen türkülerle beraberim. İnletirim dağ taşı, önce vatanım derim. Trabzonluyum uşağım, engin denizce hür, ormanlar gibi gümharım. Kuş uçmaz, kervan geçmez yerlere damlar alın terim. Doğar üstüme hürriyet güneşi, önce vatanım derim. Yozgatlıyım ben kardeş, yiğidin harman olduğu yerden. Çatlasa da yazın ellerim, olmasa da başımı sokacak bir gözlerim, bırakırım telaşı. Önce vatanım derim. Ankaralıyım oğul, Seymenim ben. Şah damarımdayım yurdun, şehitlere borcumu canımla öderim. Aşkımdan tutuşur istiklal ateşi, önce vatanım derim. İstanbul'dayım efendim, payitahtında yaşarım alemi. Benimdir elelebet Resulümün övdüğü şaheserim. Şahlanır içimde Fatih'in bir eşi. Önce, önce vatanım derim.
Şimdi de Enes Yıldırım'ın sesinden Vasiyet adlı şiirle Hakk'ın yolunda, Hakk'ın yanında olduğumuzu haykıracağız.
İmansız askeri korkak paşanın bir boyuna bir de eline tükür.
Kaçarken vurulup yere düşenin bir leşine bir de kanına tükür. Ölürsen de hak yedirme, hak yeme. Aka kara, karaya da ak deme. Adaletten ayrılırsa mahkeme, bir hakime bir de kanuna tükür. İlaç olsa içme düşman tasından, sakın taş attırma dost arkasından. Kim iki yüzlüyse tut yakasından, bir yüzüne bir de canına tükür. Millet parasından verdirme yaparsa, Edirne'den Van'a, Muğla'dan Kars'a. Nerede sahte bir kahraman varsa, bir resmine bir de şanına tükür. Kesmekle kısalmaz cömertin eli, yiğidin adına eklerler deli. Baban olsa bile Allahsız ölü, bir ruhuna bir de diline tükür. Bırak hesabını ölüm kalımın, İnanmışa zulmü ne ki zalimin. Manayı reddeden sözlü alimin, bir ilmine bir de fenine tükür.
Balkona bayrak asar, birkaç gün sonra kaldırırdık. Bu kez uzun sürdü. Aynı bayrak aralıksız kaç yıldır balkonda duruyor. Rengi soldu. Mutlaka değiştirmemiz gerekiyor. Bayrağımızla beraber çok sayıda büyük olaya şahitlik ettik. Acının biri bitmeden diğeri başladı. Hiçbirinin yasını tam manasıyla tutamadık. Şimdi bayrağın solgun ve yorgun haline bakıp son yıllarımızı düşünüyorum. Hangi badireleri atlattık, neler yaşadık, kimlere karşı mücadele ettik, şimdi neredeyiz? Çok şükür hala yerimizdeyiz. Bizi siperimizden söküp atamadılar. Yıllar boyunca bu bayrak için nice kıymetli vatan evladını cennete uğurladık. Doğukan Lafçı'nın seslendirmesiyle bayrak şiiri sizlerle.
Ey mavi göklerin beyaz bir kızıl süsü.
Kız kardeşimin gelini, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum. Senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku, ne keder, gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızımın ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen. Nereye dikilmek istersen söyle, söyle seni oraya dikeyim.